Evet, şimdi geliyorum. Arkadaşlar, kısa bir paylaşımda bulunacağım. Birazcık, birazcık değil, bayağı hastayım. otuz sekiz otuz dokuz derece ateşim var. üç gündür yatak döşek yatıyorum. Bugün sevdiğim bir kardeşimden bir mesaj geldi. Bir önceki sildiğim videoda bir serzenişim olmuştu. Yaşadığım bir olayı anlattım. Bana verdiği değerden ötürü birkaç tane de arkadaşına e, olayı intikal ettirmiş. Kendi düşünceleriyle bir şey yapmak isteyeceklermiş, bir eylemin içine gireceklermiş. Bu güzel bir şey. Beni sevmeleri, beni sevmeniz, bana değer vermeniz, benim acımı paylaşıyor olmanız. Ama e, bu mübarek günde buna hiç gerek yok. Ona mesaj olarak da söyledim. Abi sen bize bırak, biz gerekeni yapalım dedi. Anlıyorum, kanınız deli akıyor ama şunu söylemem lazım. Yapmayın arkadaşlar. Gerek yok. Ben Allah'a havale ettim. E, olsun yani, elli yaşında bizi de darp eden olmuştur. Yani oldu, ne yapalım şimdilik? Ne diyeceğiz? Hani bir o bana, bir sen ona, o bir daha bana, bir daha ben ona. Bakın aynı yerde oturuyoruz bu adamla. Yani zaten teşviki mesaim yoktu. Hani bir sebepten karşı karşıya geldik. Evet. Bana karşı fiziki güç kullandı, darp etti mi? Etti. Olsun. Ne yapalım şimdilik? Yani o bana, ben ona, o bana, ben ona ya da işte sizler gibi beni seven genç arkadaşlarım, abi biz gerekeni yapacağız dedin de hadi oğlum yapın, şöyle edin, böyle edin, bunu demem. Bunu demem arkadaşlar. Yapmayın. Bu videoyu da erkenden böyle çekiyorum, kısa atacağım. Biliyorum izleyecekler çünkü benim şey video attığımda beni izliyorsa çok eski yıllardan beri izlediğini söyledi, yazdı. E bana da değer veriyorsa illaki bildirim gelecektir ona. Ee, benim için e, böyle sıkıntılı bir eylemin içine girmeyin lütfen. Bugün bir de bakın mübarek gün. Bak, konuşurken bile soğuk ter döküyorum arkadaşlar. Bakın hastayım. Gerçekten çok kötüyüm. Bir de e, kafamla ilgili bir sıkıntı çıktı. E, Biraz da alkolün vermiş olduğu şey, ellerimde belirli dönemlerde bakın oynama var, titriyor. Yani bu hep alkolün vermiş olduğu yan etkiler. Yani bu bizimki aslında bile bile lades demek yani. Çünkü e, normal bir insan gibi tüketmiyorum. Bunun da eksileri bana böyle geliyor. Ha diyeceksin ne hani hastasın, ne içiyorsun da yok. Birkaç gün öncesinden bir arkadaşımın e, bir güzelliği olmuştu. Orada biraz okunu çıkardım gene. Ondan sonra zaten vücudum o kadar direncini kaybetmiş ki işte bir de bu gribal bir durum mu var ne var ben de bilmiyorum. Üç gündür yatıyorum. Hani bütün vücuduma böyle hani iğneler batıyor gibi. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, sağ olun, var olun, hepinizi seviyorum. Ama benim için bu harekete, bu eyleme girmeyin. Gerek yok. Ee, biz ağzımızın payını aldık. Oturmayı da biliriz yani. Biz Ali Kıran Başkesen değiliz, Efe değiliz. Bunlara da gerek yok. Bir de bu güzel kardeşim bizim Ahmet'e kızmış. Ahmet'e kızmayın be. Ahmet özünde kötü bir çocuk değil arkadaşlar. Kaptan abiniz hepinizi seviyor. İnşallah e, beni kırmazsınız. E, bu eylemden vazgeçersiniz diyorum. Hoşça kalın. İnşallah bir dahaki videoda e, daha sağlıklı çıkarım karşınıza. Görüşürüz.